Merhabalar, Şengül Esendemir ben. Mutlu Kahkaha Akademisi kurucusuyum. Sevgili senyorlarla her pazartesi günü kahkaha yogası ile beraberiz. Master Kahkaha Yogası eğitmeniyim. Mutluluk liderleri ve kahkaha yogası liderleri ve kahkaha yogası eğitmenleri yetiştiriyorum. Ve hep beraber aslında kahkahayı ve mutluluğu yaygınlaştırıyoruz biz ekip olarak. Sevgili senyorlar, kahkaha yogası nedir? Kahkaha yogası hiçbir neden olmadan nefes çalışmaları, ritimler, ho, ho, ha, ha sesleriyle soluk vermeler, çocuksu oyunlar ve aynı zamanda da bedeni hareket ettiren perküsyon hareketleriyle mış gibi atılan kahkahaların gerçeğe dönüşümü. Peki mış gibi atılan kahkahalar gerçeğe dönüştüğünde ne oluyor? Mutluluk hormonu salgılıyoruz, daha fazla oksijen alıyoruz. Daha fazla oksijen aldığımızda vücudumuza olan yararları işte tam olarak da kahkaha yogasının yararları demektir. Kahkaha yogası bir tıp doktoru tarafından bulunmuştur. Doktor Madan Kataria. Tüm dünyada kahkaha yogası yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Türkiye'de de bizler kahkahayı, neşeyi, sevinci yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Niye yapıyoruz bunu? Çünkü kahkaha yogasının misyonu dünya barışı, dünya sağlığı ve dünya mutluluğudur. Hadi siz de gelin hep beraber öncelikle kendi nefesimizi, kendi soluğumuzu neşeye dönüştürelim. Ondan sonra da bu neşeyi, sevinci tüm canlılara, tüm dünyaya yayalım. Hiçbir neden olmadan dedim ya, hadi hep beraber bir nefes alalım, derin bir nefes. Sonra onu da soluk vererek kahkahayla her yere yayalım. <laughs> Efendim ne haliniz varsa şen gülün, şen kalın, bizimle kalın ve pazartesi hep beraber kahkaha yogasında birlikte olalım. Hoşça kalın.